Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşiran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme ennehu kal. İzâ ra'aytum men yebi'u ev yubta'u fil mescid fekulu lehu la arbahallahu ticaretek. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmainin bir cümle ahirete irtihal eden müminatın hasreten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz buyuruyor: İzâ duyyi'at el emanetu fentaziri's sa'a. Emanet kaybolduğunda kıyameti bekle. Adam birisi sormuş peygamberimize, kıyamet ne zaman kopacak? <laughs> O da öyle cevap vermiş. Emanet kalmadı mı? İnsanlar birbirine güvenmedi mi? Benim malımı çalarlar, evime girerler. Uyuyamıyor herif korkusundan, emanet kalmamış. Zırhlı kapılar yapıyor. Oo, yüksek avlular yapıyor. Pencereleri demir, parmaklıklarla donatıyor. Kimseye güvence kalmamış. Bu yaygınlaşmış, bak yukarıda da söyledim. Yaygınlaşmış ise kıyameti bekle.
Evet. Kıyameti bekle. Demek kıyamet kopacak demiyor bak Peygamberimiz. Kıyamet yakındır. Gelecek yani. Artık tehlike çanları çalıyor demek. Gelecek. E şimdi bilmiyorum, ben İstanbul'a bin dokuz yüz elli altıda gelmiştim. <laughs> O zaman e, apartman kapılarında kapıcı yoktu hepsinde. Kapılar demir kapı değildi. Bahçede emniyet, bu e, kameralar falan yoktu. Emniyet görevliler falan diye bir şey yoktu. Işıklar yoktu. Büyük lambalar falan, ışıklar yoktu. Şimdi apartmanlarda kapılar ağaçla yetmiyor. Banka kapısı gibi açılmayacak cinsinden çelik kapılar yapılıyor. O yetmiyor. Emniyet görevlisi var ayrıca apartmanlarda. O da yetmiyor. Işıklar var, projektörler var. <laughs> Kapıcı, hem de bir kapıcı da yetmiyor. Akşam bir yerdeydik biz, iki tane adam. Hani bir bir şey olursa diye iki tane adam dikmişler. <laughs> Ya emniyet yok ya, bakın yani emniyet yok. Bir mağazaya girerken, bunu ben söylemiyorum şimdi, siz kendiniz karar vereceksiniz. Acaba içeride kazık var mı beni, aldatır mı beni? Bu korku var mı? Yok hocam, daha o yok. Emin olabiliriz. Eyvallah, bir şey demiyorum. Ben <laughs> çünkü alışveriş yapmıyorum ben çünkü. Piyasada hangi dükkana girerseniz gidin, ya şimdi beni bu kazıklar, yani halk tabiriyle bu beni aldatır ya filan, korka korka giriyorsanız, bu yaygınsa, herkes böyle düşünüyorsa kıyameti bekle. Emniyet kalmamış diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yok hocam öyle daha iyi, rahatız. Eyvallah, bir şey demiyorum. Karar siz vereceksiniz. Ben piyasa adamı değilim. Piyasa adamı değilim. <laughs> Evet. Ee, ama haberle iç açıcı değil. Nerelisin falan yer konuşuyor şimdi. Nereli falan? Ha, orada falancayı da tanımaz olur muyum? Bizim memlekette şu kadar kaç yüz bin milyar, kaç yüz milyara taktı milleti. Aldı aldı ödemedi. E, or, orada da falan da o da böyle milleti aldattı. O, bu yaygınlaşırsa iş kötü. Kıyameti bekle. Evet, ara sıra çıkıyor, borcu ödeyemeyeceğim diye Arif kendini deniziyor. O da aptal. Öldürünce bitiyor mu lan? Borçlar ödeniyor mu? Bu da yanlış, bu da inançsızlık, bu da yanlış. Evet, bu adam sanki bir yönden yani borcumu ödemeyedim diye namuslu bir adam filan gibi gözükse de yanlış. Adama diyeceksin ki arkadaş ödeyemedim, tamam. Nem varsa sizin olsun da sonra yine ödeyeceğim ama şimdi kaybettim, ödeyemedim de. İntihar etmek senin hakkın değil ki. O canı sana Allah verdi, onu teslim edeceksin. İntihar edersen sana, sana ne oluyor, ben sona erdiriyorum gibi Allah'a kafa tutmak olduğu için İmam-ı Azam diyor ki intihar eden adamın cenaze namazı bile kılınmaz. Allah'ın emrine res çekmiş çünkü. Talebeler diyorlar ki hocam can çok kıymetlidir. Akıllı adam canına kıyar mı? Ya ne demek istiyorsunuz çocuklar diyor. Yani hocam kafayı oynatmıştır bu. Delirmiştir. Öyle canına kıyar insan. Delirmeyen adam canına kıyar mı? Yani deli sınıfına sokalım hocam da cenaze namazını kılalım diyorlar. Biz de öyle kılıyoruz. <laughs> Biz de öyle kılıyoruz ama İmam-ı Azam böyle itirazı var yani. Neyse Allah o durumlar kimseyi düşürmesin. Yalnız namusunla tabii yaşamak çok önemli. İslam'da da bizim milletimizin örfünde de namusun yaşamak için bir, cihadı bırakmayacaksın. Düşmana icabında öleceksin, sokmayacaksın. İki, arkadaş kimseye aldatmayacaksın, hile düşürmeyeceksin. Daha parayı alırken <laughs> aptal, verdi paraları, hava alır demeyeceksin. Aldığın zaman uykun kaçacak. Bir an evvel ödemek için sabahlara kadar uyumayacaksın. Öyle adam Müslüman olacaksın. Müslümanlık onu istiyor, Peygamberimiz onu istiyor. Böyle değil. <laughs> Bulup verese, görüp kaçası ya. Bulsun da alsın beni. Bu yaygınlaşırsa, böyle adam her zaman vardır ama genelleşirse kıyameti bekleyin. Esnaf şeysi diye bir şey kalmamış. Evet. Esnaf sadakati, doğruluğu, dürüstlüğü diye bir şey kalmamışsa, hep böyle millet birbirine korkuyorsa kıyameti bekle. Evet. Fentazır sa'a. Kıyameti bekle. Kıyle keyfe izaatuha. Ya Resulallah, emanetin zayi olması, kaybedilmesi nasıl olur? Efendimiz buyuruyor ki İlâ kâle izâ usnidel emru ilâ gayri ehlihi fentazir sa'a. Emir, iş ehli olmayanın eline verildi mi kıyameti bekle. Şimdi adam birisine karşı haksızlık ediyor. Haksızlığının şeysini nerede alacak? Karşılığını, hakkını nerede alacak? Adalete gidecek, mahkemeye gidecek. E, hakim bakıyorsun bir şöyle karar veriyor, bir şöyle karar veriyor. Göz göre göre şey. Mesela ise, misal diyorum yani. Yani Türkiye ile ilgisi yok bu sözlerimin. Türkiye'de böyledir <laughs> demiyorum. Dünya ile ilgili, umumi bu hadis Türkiye ile ilgili değil. Müslüman sadece Türkiye değil ki, her yerde. Onun için buraya yetmeyeceksiniz sözlerimi. Ya hakim ters kararlar veriyor. Hak hukuk diye bir şey kalmamış. Hak ölçüsü adalet. Nerede? Mahkemede, kanunda. <laughs> Bir gidiyor aynı meselede şu karar alıyor, biri gidiyor bu karar. Hiç. Yani işler karışmış.
Emanet kaybolmuş. Böyle olunca ne oluyor? Herkes kendi gücüne başvurur, hakkını aramaya kalkınca ihkak hak dedikleri bu işte İslam'da yanlıştır. Mahkeme yoluyla hakkını ispat eder, devlet eliyle alır, anarşi çıkmasın diye, kan davası olmasın diye, ortalık anarşi olmasın, karışmasın diye. Ama hakkımı vermiyor ki, güven kalmamışsa, aha, kıyameti bekle. O güven iş dürüst, ölse bile adalete karar veriyor. Sadece hakim değil bu, bir yerin idarecisi. Kesinlikle doğru karar veriyor. Eş dost kayırmıyor, partili partisiz karış şey etmiyor, ayırmıyor. Hak neyse ona göre hareket ediyor. Olmalı, böyle değil. Oraya geçiyor, eşin dostunu kayırmak için. E, devlet malı deniz, yemeyen domuz. Olur mu? <laughs> Ya öyle şey olur mu? Felsefesiyle geçmişse, hep böyleyse kıyameti bekle. İşte bu e, emanetin kaybolmasına sebep olur. Kimse kimseye güvenmez. E, öyle değil. Namusu uğruna kurşun yiyor, dönmüyor. Aa, bir de ebedi alem var. İnancımız öyle. Bu dünya yetmiş sene, seksen sene, en çok yaşında doksan sene, tek tük de yüz. <laughs> Tek tük de yüz. Ebedi aleme inanmış kimseler için konuşuyoruz. Ölürüm de rüşvet almam, haksızlık yapmam. Bu budur arkadaş. Diren veriyor böyle. Ha, evet. Eskiden darbu meseleler var yani. Ada, ha, ha, hakimler var. Evet, hakimler var. İdareciler var. İş ehil olmayanın eline geçtiği zaman idare işi, işte adalet işi, başka işler hepsi, başta tabii devlet işi, başka iş, devlet işi, başkanlık, idarecilik her türlü sahada ama ehil olmayana verildi mi emniyet kalmaz. Kimse kimseye güvenmez. Herkes başının çaresine bakmaya kalkar. Emniyet diye bir şey kalmaz. Aha diyor. Şimdi İslam'da acı, tarihin acı sayfaları var. Biliyorsunuz Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde bir Abdullah bin Sebe diye bir Yahudi dönmesi, Müslümanın diye ortaya çıkmış, çok zeki, çok bilgili bir adam. Müslümanlar birbirine düşürmüş, Hazreti Osman'ı ihtilal yoluyla düşürmüş ve katletmişler. Cenaze namazı bile kılınmamış. Üç kişi gece yarısı Cennetül Baki'ye zor defnetmişler. Cenazesini üç kişi kılmış.
Öyle güzel bir insan, peygamberin iki kızını verdiği muhterem bir insan. Çok karışmış. Sonra da biliyorsunuz işte şöyle Sünni, Şii, Harici, Yezidi, bilmem ne, oho yüz tane grup çıkmış, yetmiş üç tane fırka var. Peygamberimiz haber veriyor bunları. Bu yetmiş üç fırka hepsi sapık. Ehl-i sünnet vel cemaat, benim sün, Kur'an sünneti ve ashabımın yolunu seçenler ehl-i sünnet vel cemaat kurtuluştadır diyor. Öyle fırkayı naciye derler ona. Yani bilgilerimiz böyle. Evet, karışmış İslam alemi, alemi. Ee, arkasından Emeviler Şam'da bir hükümet kurmuşlar. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz Medine'de bir hükümet kurmuş, Küfe'de hükümet kurmuş. Hazreti Hasan geçmiş yerine o şehit edilince, sonra Hazreti Hüseyin geçmiş, Kerbela olayı var. Ortalık karma karışık. Grup grup olmuşlar. Evet. Şimdi Medine'ye gelmiş. Emevi halifelerinden birisi Medine'ye ziyarete gelmiş. O zaman peygamberin kabri saadeti demir parmaklıklı değil, açık. İslam'da asıl olan toprak. Üstünü örtmemektir. Yağmur yağacak. Her yağmur damlasıyla İslam inancı böyledir. Melek iner, bereket, rahmet getirir o melek. O bereket rahmetten aşağıda yatan da ıslanacak toprak aşağı, o da yararlanacak. Siz türbe yaparsanız, üstüne betonla kapatırsanız bu rahmetten adamın kapısını kapatıyorsunuz. Yanlış şey yani. Ama peygamberimizi kapalı ya, onu anlatacağım. Ama sonra İranlılar çalmaya çalışmış peygamberimizin naaşını. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, peygamberlerin cesedini toprak yemez, haram kılınmıştır. Yani Adem Aleyhisselam şimdi nerede olduğunu kesin bilsek, açsak dipdiridir, duruyor. Bütün peygamberler duruyor. Ama sadece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabri saadeti kesindir. Ötekiler rivayettir, şüphelidir nerede olduğu. Kur'an ayeti değil yani. Ama Peygamberimizin Medine yattığı kesin. İranlı gelmiş bir işçi, sümüklü bir işçi. Medine'de çalışmaya başlamış. Tünel kazmış ta çalıştığı çiftlikten, yerin altından Peygamberimize, zamanın valisine Peygamberimiz rüyasına girmiş. Oğlum beni saldırıyorsun demiş. Kalkmış adam, toplamış herkesi, bir bir araştırmış. Çalacak bir adam yok.
Bulamamış. Bir daha rüya görmüş. Oğlum beni çaldırıyorsun. Öteki de durmadan kazıyor yerin altından. Bu olmuş bir vaka yani. Oğlum beni çaldırıyorsun. Bir daha daha sıkı. Yine bulamamış. Yok. Üçüncü gün yine oğlum beni çaldırıyorsun demiş. Bizzat kendi araştırmış. Herkese tek tek. Başka var mı? Yok demişler. Hayır, olması lazım. Peygamber yalan söylemez. Ben bunu bulacağım. Ha demişler, burada uyuz bir sümüklü bir mecusi var, işçi. Derhal getirin onu. Sıkıştırınca kuzu gibi itiraf etmiş, tüneli göstermiş, mübarek cesedi aynen duruyor. Bilimsel kaynaklarda yazıyor bunu. Evet, sizi heyecanlandırmak için anlatmıyoruz. Tarihi gerçek. Kolu şöyle sarkmış yere. Bir gün daha bulmasaymış, cesedi alıp İran'a kaçıracak. Orayı Müslümanların merkezi yapacak. Derdi o. Çünkü bak dünyanın her tarafında Medine'ye adam gidiyor. Yani rant kavgası var yine. <laughs> Para kazanacak. Evet. Böyle ondan sonra altına kadar kazmışlar. Tunçtan levhalarla sağını solunu insanların kazamayacağı yerlere kadar örtmüşler. Üstünü de kapatmışlar. Demir parmaklıklar koymuşlar. Onun için örtmüşler. O zaman açıkmış işte. Açıkken Emevi halifelerinden birisi gelmiş, Medine hakim artık e, ziyaret etmiş. Ziyarete geldiğinde bir bakmış ki adamın birisi kabrin üstüne yatmış, toprağın üstüne, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Evet. Yok demiş. O öldü. Şimdi öyle diyorlar ya. Ondan bir şey istemen, o öldü. Biz de biliyoruz, insan olarak öldü Peygamberimiz ama <laughs> edilen salavatları dinliyor. Ettiğimiz salatı ona tebliğ ediyorlar. Allah onun ruhunu cesedini iade ediyor ve bizim ve aleyküm selam diye alıyor selamımızı. Onun için salavat getirirken uyanık olun. Şu anda Peygamber beni duyuyor diye edepli davranın. Ve aleyküm selam diye iade ediyor. Her an dünyanın her tarafında Müslümanlar salavat getirdiğine göre Peygamber devamlı yaşıyor yani. Ahiret manevi yaşayışta tabii. Benim gibi böyle dünya hayatıyla maddi olarak değil. Evet. Bizzat görmüşler ki hiç çürümemiş. Kolu sarkmış. Ondan sonra örtmüşler. Örtülmesi böyle. Birisi ağlıyor. Hop demiş, o öldü. Allah'tan iste. Evet demiş. Ben biliyorum Resulullah bir insan olarak vefat etti. Ama manen diri o. Beni duyuyor o şimdi. O öyle. Sen duymasın ama o beni duyuyor. Niye ağlıyorsun öyleyse demiş. Ben niye ağlıyorum biliyor musun? Resulullah'tan duydum.
Müslümanların işini ehli olmayanlar eline aldığı zaman kıyameti bekle. Yerin altı üstünden iyidir o zaman. Ölebilirsen öl dedi. Ben onu alıyorum. Halife kim? Halifeye söylüyor bunu. Sen kimsin demiş. Ben demiş Peygamberin Medine'ye geldiği zaman misafir kaldı Ebu Eyyub-ül Ensari'yim demiş. Bir şey diyememiş o zaman, kafasını sokmuş gitmiş. Dese çünkü Müslümanlar onu çok sevdikleri için ortalık karışır, kafasını sokmuş. Sen ehil değilsin yani diyor ona. Yüzüne söylüyor. Ona alıyorum ben diyor. Tabii baştaki idareci zulmediyorsa, haksızlık yapıyorsa e, halkları balık baştan kokmaz mı? Evet, burada diyor ki ennâsu alâ dîni mulûkihim. İnsanlar başındaki adam nasılsa öyle olur diyor. <laughs> Kitapta öyle yazıyor. Baştaki adam dürüstse, okul müdürü disiplinli, dürüstse bütün hocalar zamanında gelir, derse zamanında başlanır, konular zamanında işlenir. Disiplinli bir okul, disiplinli öğrenciler. Yani memleketin idarecisi sağlamsa, disiplinliyse, hak hukuku böyle kıl, kıldan şey gibi güzel yapıyorsa, kılı kırk yararcasına adaletliyse, kardeşim helal olsun. Kimse kötülük yapmaya şey etmez, yanaşmaz çünkü sonuç kaybedecek. Kendisinden olsun olmasın. Evet, balık baştan kokar. Ha, yukarıdakiler adam kayırıyor. Ha, o zaman işte bu işler sonu gelmez, karışıklıklar neden olur? Emanet kalmaz diyor. İş ehlinden başkasına, yani ehli olmayan beceriksiz adam iddia uğruna başa getirmişler. Haklı olduğundan değil, körü körüne bir iddia uğruna getirmişler. İslam'da öyle değil. Haklı olanla idarecilik verilir. Bir iddia uğruna değil. Evet. Mesela bu Hazreti Ebubekir'in seçimi böyledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem irtihal buyurduktan sonra Efendimiz öyle seviyor ki Hazreti Ömer başına gidip görmemiş. Bakmış, ölecek gibi ölen değil, gül gibi gayet güzel. Ölecek adam gözünü kaçırır, aklını yitirir, değil mi? Tanıyamaz, o mübarek, o kadar güzel. Öyle görmüş. Ondan sonra da o gittikten sonra irtihal buyurmuş Peygamberimiz. Demişler Resulullah öldü. Çekmiş kılıcını, kim öldür derse demiş kellesini uçururum. Ölmez o demiş. Ölecek şey yok, hali yoktu. Ömer'den herkes çok korkuyor.
Bunda diyorlar Ömer'in kerameti de var. Çünkü münafıklar karışıklık çıkaracaklardı. Peygamber öldü filan diye anarşi çıkaracaklardı. Birçok Müslüman kanı akacaktı. O böyle çıkınca ortaya gık diyemediler. Peygamber öldü diyemediler. Basıldılar kaldılar. Ömer'in büyük hizmeti <laughs> diyorlar. Bazıları da farklı muhabbetinden böyle dedi diyorlar. Yorumlar farklı. Hazreti Ebu Bekir demiş, Ömer demiş, asılmış. Peygamber buyuruyor ki, İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Habibim sen de öleceksin. Senin uğruna canlarını seve seve feda eden, denize atlayan, ateş atlayacak kadar senin etrafında halkalanan şu sahaben de ölecek. Evet diyor. Öyle ayet var. <laughs> Evet. Peygamber ölürse siz de eski milletler gibi ayağınız üzere geri mi döneceksiniz? Evet, o da var diyor. Kanatları indiriyor. Kılıcı yere iniyor. Ömer. Allah'a tapan bilsin ki Allah ölmez. Ama peygamber bir beşerdi. Allah'a ruhunu teslim etti. Yumuşuyor Ömer. Ondan sonra tabii bizim partiden adam seçilecek, Medineliler olmuş, Medi- Mekke'den gelenler, muhacirler bir grup parti olmuş, hizb deniyor onlara. Efendim, e, Resulullah'ın ehli beyti bir grup olmuş falan. Herkes reis bizden olacak filan. Bayağı iddialaşmışlar. Peygamberin naaşı duruyor. Ne demek bu efendi? Demek ki İslam'da devlet reisi seçmek cenaze, cenaze namazından önde gelir. Demek bu. İtham edebilir miyiz sahabeyi bunlar saltanat peşinde düştüler diye? Demek ki devlet reisi seçmek cenaze namazından önde gelir arkadaş. Neden? Devlet reisi seçilmezse cenaze namazı kılamazsın ki, anarşi olur. Dışarıdan baskın olur. Orduyu kim idare edecek? Devlet kim idare edecek? Önce bağımsızlık. Önce devlet reisi bağımsızlık alameti. İslam'da temel bu. Onun için diyor ölmeyi bırakırsanız, sığır burnuna yapışırsanız şerefsiz yaşarsınız. Evet. Hemen bizden olacak derken Ömer demiş ki onu diyeceğim. Ömer çıkmış, herkes kavga ediyor. Arkadaşlar demiş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında, hastalandığında kimi imam yaptı? Ebu Bekir'i. İmam kim olur? Bir toplumun en alimi, en dürüstü, en güzel ahlaklısı, en akıllısı olur.
Demek ki bizim en akıllımız, en faziletlimiz, en dirayetlimiz Ebu Bekir. İşte örneği diyor. Hemen elini tutuyor. İslam'da idareye talip olunmaz. Zor iştir çünkü. Ebu Bekir elini çekmek istese de tutuyor Ömer kuvvetli. Ben sana biat ettim, seni halife seçtim diyor. Herkes diyorlar ki bizim en akıllımız Ömer. Ömer Ebu Bekir seçtiğine göre bizim durmamız ayıp olur. Doğrusu bu. Kuyruğa giriyorlar, biat ettik diyorlar. Ebu Bekir seçilişi böyle en ehili görüldüğü için seçildi. Bakın en ehili. İslam'da da işler, halkın işleri en ehil insana verilir. Şu veya bir gruptan olması, sülaleden olması önemli değildir. Ehliyet önemlidir. Ehil olmayana verdiğiniz anda diyor kıyameti bekleyin. İşte bu dediğimiz şeyler olur. Can, mal emniyeti, din emniyeti diye bir şey kalmaz. Evet. Ee, ona göre hareket edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifi Buhari, Ebu Hureyre'den nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Evet. Şimdi yakın tarihimize bakacak olursak, mesela Fatih devir açmış, İstanbul'u fethetmiş. Babası da güzel bir adam, evliya bir adam, saltanatı bırakıyor. Sen geç diyor oğluna. Saltanat güzel bir şey, insanın hoşuna giden bir şey. Selam duruyorlar herkes, paşalar emrinde, hakimler emrinde, valiler emrinde, hep de sıraya giriyorlar. Nefsin hoşuna giden şeyler ama o adam sorumluluğunu düşünerek çekilmek istemiş, sen geç demiş. Fatih de küçük. Böyle bir yiğit, kahraman. Sonra biliyorsunuz e, Balkanlarda savaşırken e, e, şehit oldu. Şehit oldu Kosova'da. Şehit oldu. Orada da şimdi elhamdülillah güzel bir e, şey yapmışlar. Onun cesedi orada değil ama iç organları orada olduğu için çok da güzel olmuş. Şimdi de burada Bursa'da yatıyor. Evet, Fatih doğduğunda bir kere helal lokmayla beslemiş babası. Güzel yetiştirmiş. Bak babanın çocuğa görevleri İslam'da bu. Okutacak, meslek sahibi yapacak, ayakta kendi kendine durmasını öğretecek. Babanın sorumluluğu bu. Dinini, imanı öğrettiği gibi. Bir meslek sahibi yapacak. En iyi şekilde atıcılığı öğretecek, yüzmeyi öğretecek diyor. Peygamberin hadisi bunlar. Hepsini öğretmiş. Kabiliyetli. Evet. Peygamber Efendimiz'e aşık. Allah için canını vermeye hazır. Cahidu fillah oluptur niyetim. Dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim.
Fazlu hakku himmeti cündi ricalillah ile söylüyor. Benim niyetim şöhret sahibi olayım, Fatih yazsınlar diye değil. Sen emrettin, namusunuzu kirletmeyin, vatan için ölün dedin. Adaleti yayın dedin ya Rabbi. Zulmü önleyin dedin. İstanbul'da Bizans zalim, rüşvet diz boyu, ahlaksızlık diz boyu. Şikayet ediyorlar halk, geliyorlar bana elçiler gönderiyorlar. Adalet hakim kılacağım, zulmü önleyeceğim. İşte onun için İstanbul'u fethetmeye geldim. Muhammed yazmış, Rumeli Hisarı Muhammed. Kale burçlarını Muhammed yazdırmış. Gönlüme senin aşkını işledim, dağ taşa adını yazıyorum ya Resulallah. Bu şevkle Fatih olmuş. Böyle top dökmüş. Ben Macar usta dökmemiş. Fatih'in projesini uygulamış o. E ona mal ediyorlar da kendi bulmuş. Kimsenin bilmediği silahı icat etmiş. Müslüman böyle olur. Herkesten zeki olur. Herkesten bilgili olur. Teknolojide üstün olur. Ve ondan sonra da Allah'ın da seve seve kanını akıtmaya hazır olur. Evet, böylece devir açılmış, devir kapanmış. Böyle değil. Ya para kazanmak varken, oh kaloriferi dairede sıcacık yapmak varken, niye yani dağ başlarında derseniz şerefsiz olursunuz, hadis öyle. Kendi aranızda da rahat yaşayamazsınız. Emanet diye bir şey kalmaz. Her şeyin ehli olacaksınız. İşi ehline vereceksiniz. Evet, emanet kaybolduğu zaman kıyameti bekle. Emanetin kaybı demek, işi ehli olmayana vermek demektir. Hadisi bunları bize hatırlatıyor. Buhari de Ebu Hureyre'den naklediyor. Allah onlardan razı olsun.